Tescil etme konusunda kesinlikle bizim böyle bir girişimimiz olmaz. Yani şunu da burada net bir şekilde söyleyelim. Yani Trabzonspor açık ara en iyi futbol oynuyor. Kimse burada çıkıp şeyi söylemesini de kabul etmem. Yani hakemler sayesinde puanlar alıyorlar. Daha şanslılar. Biz, bize göre onlar hakem konusunda çok daha şanslılar ama çok da iyi bir kadro kurdular. Çok da iyi futbol oynuyorlar. Ve bu puan farkı da tesadüf değildir. Tescil edip etmeme konusunda da bence bu saatten sonra bunu konuşmak sürece daha çok zarar verir. Son neydi?
M H K Başkanı'nın kararı yalnız başına
Ha, kendi başıma. Şimdi liderlik vasıfları çok önemli. Ben şimdi kendi başıma sorusunu duyunca ya koskoca Türk futbolunun bu kadar radikal kararını seksen dört milyon içinde bir kişi mi? Veya üç yüz beş yüz federasyon çalışanı bir kişi mi veriyor? Öyle olsa bile övünmem. Ki öyle olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle. Ee, kendi başıma aldım demesini de hiç gerçekçi bulmuyorum. Çünkü şu anki olağan ak- akışa aykırı söylediği. Yani düşünsenize kendisi diyor ki bütün bu radikal, ya Cüneyt Çakır gibi, Fırat Aydınus gibi bir sürü diğer büyük isimler. Ben bunların hiçbirini tanımam.
Sayın Başkan,
Benim hayatımda iki tane hakemle görüşmem oldu. Birini son açıklayacağım. Biri de bizim maçımızda bir oyuncumuza maç oynanırken bir hakem ya sen niye bu kaosa döndün gibi laf ediyor oyuncumuza. Akıl tutulması. Bir öyle bir iki dakikalık konuşmam oldu. Onun dışında zaten ben hakemleri tanımam, bilmem. Ee, ama bu süreçte çok fazla sistemin nasıl çalıştığını tanıma imkanımız oldu. Ee, yani Fırat Aydınus'a gidiyorsun diyorsun. Hani dinlendirmenin sebebi ben değilim diyorsun. Ondan sonra bu kadar büyük değişimi ben yaptım tek başıma. Yani bir yerde tutarsız. Bitti mi?
Sayın Başkan, e, Independent Türkçe Okan Can. E, yayın ihalesiyle ilgili fikrinizi alacaktım. En son teklif e, yüz milyon dolara kadar düştü. beş yıl önce beş yüz milyon dolarla başlamıştı bu ihale. E, bir buradaki kulüp olarak tavrınız nasıl olacak? E, ikinci sorumsa e, yirmi yıldır e, on dört M H K başkanı değişmiş, dokuz tane federasyon başkanı ama sistem hala e, sürekli sorun üretiyor. Buradaki yapısal açıdan revizyon veya hani e, yeni bir model öneriniz var mı? yüzde ellisi delegasyonun yine Süper Lig kulüplerine ait. Yani yine kulüpler yönetiyor aslında. Buradaki öneriniz e, nedir?
Yani Hepimizin bir reforma ihtiyacı olduğunu söylüyoruz. Burada yani bazı ülkelerde biliyorsunuz kendi bütçesini yapan, tamamen kendi başına özerk olan, federasyonlar ve kulüplerden belli bir pay olan bir sistem üzerine oluyor. Bu sistem sürdürülebilir bir sistem değil.